Yurt olur, her sinekler can alıcı kurt olur. Kız baban da seni bana vermezse ölenecek yüreğime dert olur. Ağa gelin sürmeli aslanım.
Evet.
Devam et.
Saharinen de bir ay doğdu koynuma, sığ kollarını dola boynuma. Bir taş attım karlı dağın ardına, varmış düşmüş ağa gelin yurduma.
Devam et.
Hoş geldin.
Hacımı gözün aydın.
Teşekkür.
Evet.
Devam et hacı emmi.
Ağa gelin de indim olam yayladan, kaşın değil gözün beni ağlatan. Üç dileğim vardı Kadir Mevla'dan, biri evlat, biri devlet, ille yar.
Yarın yerine hiçbirisi tutmuyor.
Ağa gelin şimdi yayladan indi.
Hacı hep Boyunun arkasında bunların besteleri
Tamam.
Ağa gelin de çarını almış gidiyor öze.
mübarek.
Dünürcü yolladım koymadım size. Kız babayın konu vardı bize. Söz verdi de geri döndü sözünde. Ha. Öze indi. Özden geri evine geldi. Ha. Sabahından da güneş gibi parlama, yavaş yürü kız kendini sallama. Beni de bu dertten ölür belleme, alırım aklımı da koymam ha gelin. Sarı yazma yakışma mı güzele, sarardı soldu. Döndü gül benzin gazele, ben gidiyorum da sen yarın
Hacı neler varmış kadan alayım senden.
Alırım aklımda koymam ha gelin.
Ben ilk defa duyuyorum.
Ağa gelin de oturmuş çorap örüyor, çorabın üstüne de güller koyuyor. Kız baban da seni bana vermiyor, sözünde geri döndü sözünde. Ağa gelin oturmuş taşın üstüne, taramış geleğini kaşın üstüne.
Ben de kaynatam çekeyim ya.
Selamların da geldi başın üstüne, alırım aklımda koymam ağa gelin.
Ay baksana buraya ya.
Bu daha var da.
Varsa devam et. Biliyorsan devam et.
Oğlum sen
Biliyorsan devam et. Devam et.
Bir ana olarak kalır.
Devam et.
Yüce Dağ,
Dur ya karıştırdım.
Dur.
Yüce Dağ başında yatan evliya. Bir kuş geldi kondu bizim havluya. Yazdıralım ikimiz de Kadir Mevla, alırım aklımı da koymam ha gelin.
Yani sen niye kıskanıyorsun?
Yüce Dağ başında harman çek olur. Güzelin yanında harman çek olur.
Paşa buraya baksana.
Oraya çıkaramadım.
Yavuz.